hember gelle kurt edi sinor nasnake li iran neji li turkiyeji li Irak u suriye zulmkar yekil u shirike heaven li hember zulm u zulmeji yekin u behavrale ne yartel hember gelle kurt yalli turkiye her roş ba ava ki judaji dide e, der binerin bin her david e, maça ame spor u bursa spor de jber ku ala hareme kurdistane hate vekrin nijat perastan jardin erişe gele kurt kırın u gel e, gel kırın pişre kesin ku ev ale vekrin hatın bin Reveberi Türkiye jubo berjewendiyen Kaya Jibo'ku ku kurdan da Nakokiye kurdike jubo kurdan Bikin ne hev kurdan hev cüda Ligorvan hın kurd başın hinek ne başın Ligorvan hın kurd şirikin yenin 7 ye ji e, le Dive bu yere de Davide derket holeku ne Ev devlete ku Reyadarin haremi kurdistan bi awaye ki fermi peşvazi dike naha ve Ali kriminalize dike evhin li ser ferasete kurde her baş heri baş limriye tevdigerin... terdigerin le gele kurt le hemberi ve ne yartiyeci ve de azat biji en bankle banklı derdorin kurdin ku de bin parçayın Türkiye dikin o ve rastiyedi bi ku ve rastiyedi Hunji bebeğinin lehemberi ve ne artıya helves tekmezin nişan bedin ve kurt her yerde bibin yek ve jubot tfaka gele kurt ve berhu behevra tek Değerli basın emekçileri geldiğiniz için teşekkürler. Basın toplantımız bitmiştir. Yani Karim'in jor heye pırsek pırkurt. Baş, Je bazın ve persim, Hefzullah'ın partiyi ve Erbil'den bir yer dururcağım daha füüyeliyken daha bu konu bu eminim demek ki Nezdet fakat Kürdistan'ı alabıkın daha bu tezahür bir yer rojan fakat kedo azadiği bu alabıkın ya da fakat Kürdistan'ı bu edinava fakat kedo azadi da cib gri ya da fakat Kürdistan'ı baslı Kürdistan'ı ve Taybet'i Yenneten uh, hedefe formülasyon ve ittifaka kurdire bir nikaş Elbette o beri ittifaka uh, e, e, bu hılbıcağırtın haremi de hemen demedi. Hem de Türkiye ittifakı etme bu hem de ittifaka kurdistani hebu. En bu an şekle ki rehevalti dikin e, tekoşin o e, nırkandın u, bu guftugoh hemen bu an rabbi berdağım de Bu e, demin peşteci ev هر نیکاش و هل وست و هین کرتر ببی. البته ما کو هاتن ام به او هدفه بسیار خیلی نبودن را به نیکاشی به يعني داد که یعنی انجام داد که به بودن بیار Burası takvim eki plan kriye mi? Takvim eki plan sazi tünebi, ligor amadekari, ligor nikahşan, şu demaku takvim diyar mi be, tişte van diyar mi çapemeni mi azadıra elbet parva bükün. Hatıra zor su <laughs>